Eşkiya belgelerinde deve bagırtan yokuşu. Bulgarya ve Karadeniz arasında bir burun olacak, bu buruna Emine Burnu denir. Tam yer Balkan Dağları'nın doğu ucudur. Kurt Kalesi de buradadır, bağdaş kurmuş beşik salar vaziyetteki kadın da buradır. Elinde goncası vardır, tepsi büyüklüğündeki kabartma kaya da buradadır. Güneş doğar doğmaz tepsi kayaya isabet eder. Daha sonra kayanın tam üstündeki tepede beşik sallar kadın vardır, ona isabet eder. Bu tepede yüklü miktarda mal gömülmüştür, gömü mezar içindedir, buranın adı mal mezarıdır. Deve bagırtan yokuşu tam olarak Kurt Kalesi ve Kapıkaya arasındadır. Karadeniz bölgesinde yıllardır meşhur Deve bagırtan yokuşu var. Eski otobüs kaptanlarına sorun, Batı Karadeniz'e gider. Mevkisine aklımda kaldığı kadarıyla Bolu Yeni Çağ'dan giriyoruz. Bartın istikametine devam ediyoruz. Bartın define konusunda zengindir. Tarihi ticaret limanı Fatih'in dediği gibi Çeşmi Cihan ticaret yolu buradan başlar. Ve İç Anadolu'ya doğru açılır. Deve bagırtan yokuşu da bu istikamettedir. Bartın'da meşhur höyüğü duymuşsunuzdur, Çeştepe Höyüğü bu yol üstündedir. Bartın'da Arfunda Kalesi yine aynı bölgede Çeştepe ile karşı karşıyadır. Çeştepe'de bir de çok güzel açılmamış bir de tümülüs mevcuttur, tabi koruma altında, resmi bende mevcut. Benim düşüncem Karadeniz bölgesi derseniz bu yöndedir. Deve bagırtan yokuşu eski kervanların geçtiği, dedemlerin köye giderken en çok sıkıntıyı çektikleri yerdir. Deve bagırtan yokuşu Avanos'un yaklaşık on beş kilometre batısında ve Kızılırmak'ın güneyinde yer alır. Yüksek bir tepede bulunduğundan Avanos'tan bile görülebilmektedir. Bazen kovboy şapkasına, bazen haniye benzetilen çeç, uzun ve yokuşu bol bir dağın üzerinde. üç yüz metrelik bir alanda kuruludur. Yarıçapı elli metre, yüksekliği otuz metre olan bir tümülüstür. Tamamen parça halindeki taş yığınından oluşan tepenin takribi yüz bin metreküpten fazla taştan oluştuğu iddia edilmektedir. Hangi dönemde yapıldığı ve kime ait olduğu konusunda kesin bilgi olmamakla beraber, halk arasında, tümülüsün Bizans yöneticilerinden birisine ait olabileceği konuşulmaktadır. Deve bagırtan yokuşu yanlış bilmiyorsam Samsun'dadır. Canik Dağları'nda Gebi diye geçen bir mevkide Samsun merkezden Yılanlı Dere mevkiinden Gebi denilen mevki çıkan dağın yokuşuna diyorlar.
Diğer görüş. Deve yokuşu mağara içinde doğal kayaya elle yapılan çaprazvari bir yokuştur, yirmi metre kadardır. Yani açık arazide bir yer değil. Ayrıca hepsi bir yerde gemi dahil, Sarikiz dahil.